Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's VR Help Wanted'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Five Nights at Freddy's 3'ün 3. gecesinde kalmıştık. Hemen girip başlayalım abi. Hemen abi, hemen hemen hemen. Okey. Bu Five Nights at Freddy's 3 yani çok zor bir oyun ben.
Hello, hello. Today's lesson we will continuing our training on proper suit handling techniques.
Çok zor abi ya.
When piecing an animatronic suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located on the inside of the suit.
Ne oldu lan? Aha.
It may take a few moments,
Yürü ya, bundan önceki
here where you can move and speak. Try not to bend or press against any of the spring locks inside the suit.
elde
Do not touch the spring locks at any time. Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
hemen abi.
In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience.
Aha.
As always, for an emergency, please go to the designated safe room.
Hayır. İlk önce ventilation'ı düzelt.
This location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or security suit. This room is hidden to customers, invisible to animatronics, and is always off camera.
Tamamdır.
As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Aha. O ne lan? Hayır. Abi. Ona bakmazsam jumpscare atmıyor. Kalabilir bence. Anın. Tamam. Hadi. Sıçtık biz ya. Aa, hadi. Okey. Aha. O orada takılsın ya. Ondan zarar gelmiyor. Sıkıntı değil. Bir dakika. Sesi buraya atsam şuraya giderse sesi attığımız yöne doğru gidiyor demektir.
Evet. Bak bak yürüyüşe bak. Buraya atayım sesi. Bu tipe bak ya.
Tipimde ne var lan?
Gel buraya. Nereye gitti? Benim en kork... Aha buraya gelmiş. Ananı sikeyim. Korktum lan. Hadi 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 hadi. Tamam. Süper. Hemen. <coughs> Benim en korktuğum şey Springtrap'in vent'e girmesi olur. Çünkü vent'in ayarlarını bilmiyorum. Yani şöyle kilitliyoruz da nasıl kilitliyoruz, nasıl şey diyoruz hiç bilmiyorum. Buraya mı geliyor? Burada. Şurada. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama. Tamam. Bu geceyi geçtik galiba biz ya. Aha gidiyor, aha geliyor. Hemen atalım sesi şuraya. Aha o ne? Aha sıçtık. Hadi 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 hadi. Tamam süper. Aa geçtik. Süper. Sonunda be. Five Nights at Freddy's 3'ü bitireyim, bizim sırtımız yere gelmez artık bundan sonra elhamdülillah. Hemen açayım abi. Bu ne lan? Fırlat abi.
Using proprietary technology developed by Fazbear Entertainment, our VR development teams were able to use vintage control boards almost like plug and play, digitally recreating performances and personalities from the past in an instant.
Okey. Bak. Oynayalım abi şimdi.
Şimdi Five Nights at Freddy's 3'ün son gecesini oynuyoruz. Hadi bakalım, hazır. Oğlum bir şey diyeceğim.
Hello, hello, hello. There's been a slight change of company policy concerning use of the suit.
WASD tuşları kamerayı çevirmiyor.
After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suits temporarily unfit for employees.
Heh tamam, düzeldi. <coughs> Tamam, dur burada.
Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic suits are being appropriate locations looked at by our until replacements arrive,
Oho, direkt error'dan başlarsak sıkıntı abi ya. Hoppa, neredeyse jumpscare yiyorduk.
about right. Keep in mind that they were found on very so questions about slash relevance should be deflected.
Aha, nerede burada? Buraya gel, buraya. Dur bakayım.
I repeat, the classic suits are not to be touched, activated, or worn.
Hı. Aa bak yine gelmiş.
Said, of liability, do as you wish.
Ucube.
As always, remember to smile with a piece of Freddy Fazbear's Pizza.
Ucube. Ha, şu ucube nereye gidiyor ya? Aha, bir yere gitti bu ucube yine. Buraya gitmiş, tamam. Gel buraya. Bak böyle gidiyor, tipe bak. Gelsin buraya. Hayır. Oo. Neredeyse jumpscare yiyorduk. Nerede bu Springtrap? Aha! Vent'te. Ha geldi buraya geri. Enayi. Niye etraf karardı lan? Etraf bir karardı sanki. Lan ne oluyor? Lan! Acı bir dakika, bir dakika. Abi geldi. Geldi bu. Geldi vallahi geldi. Abi hayır. Ya ben ölmek istemiyorum. Yok. Yok yok, ben yokum. Ya hayır ya. Nefret ettim o oyundan.
Hello, hello, hello. There's been a slight change of company policy concerning use of the suit.
Etraf da iyiymiş ha. Boru falan.
Don't.
Çok güzel.
After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suit temporarily unfit for employees.
Kablolar. Işık. Kutular. Çok güzel. Eşsiz bir oyun.
Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians. Until replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costumes provided to you.
Hoppa.
Keep in mind that they were found on very short notice, so questions about slash relevance reflected.
Lan komşu çocuğu. Vay vay tipe bak.
I repeat, the classic suits are not to be touched, activated, or worn.
Gidiyor. Büyük ihtimalle evet burada.
That being said, we are free of liability.
Gel buraya.
Do as you wish. As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Aa, yine bu ucube gelmişti. Tamamdır. Gel buraya şimdi. Yanlış da biliyor olabilirim ama bilmiyorum, sesi attığım yöne doğru gidiyor yani şimdi. Bakayım buraya gelişini görebilecek miyiz? Tüh be, yürüyüşünü göremedik. Bak şu ucube nereye gidiyor ya? <coughs> Nereye gidiyor lan? Enayi gel buraya gel. Enayi buraya gel. Enayi. Enayi. Heh, gidiyor evet. Gerizekalı enayi. İyi ya, ben bu iki kamera arasında gezdiririm ben bunu, süper süper. Kal lan burada. Enayi eşek sıpası seni. Hadi bakalım. Aha. Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Nereye gitti o? Dayı ben ventilation düzeltmedim ama. Hadi. Dayı nerede şimdi ki bu? Ananın. Aha. Ha. Dayı sen niye oralara girdin ki? Sen çok ağlıyorsun ya. Bak yine etraf karardı. Abi. Ben bu vent olayını hiç bilmiyorum ki. Nereden gelirse nereye kapatacağım falan. Benim bu konu hakkında hiçbir fikrim yok.
Tamam. <coughs> Tamam, gelmiş buraya yine enayi. De etraf niye bu kadar karardı? Allah belanı, gitti yine kamera. Niye etraf bu kadar karanlık ya? Abi. Aha, enayi. Lan. Az önce buradaydı. Buraya gelmiş. Enayi ya. Ben bunu kazandım he. Kal burada enayi senin. <laughs> Geri zekalı. Git, git lan kulübene. Eşek sıpası, git kulübene. Kulübene git. Eşek sıpası. He, aferin. Yine bu ucube gelmiş. Şu ucube de yürüyor şuradan. Yine bir vente falan mı girdi bu? Aa! Bu ucubenin gecesini. Oo, Five Nights at Freddy's 3 bitti sonunda be. Kaç dakika olmuş video? 14 dakika. Evet, o zaman bu kadar yeterli yani. Five Nights at Freddy's bölümü için 14-15 dakika iyi yani. Ey ey. Hemen şunu da ödülümüzü de alalım. Continue'ye basalım abi. Hemen. Şimdi bakıyoruz. Evet. Sırada bu var. Bunu böyle bitireceğiz. Sonra bunu oynarız. Bunu da oynarız. Hepsini oynarız ya. Ama şimdilik Five Nights at Freddy's serisi bitti. Help Wanted'ın serisi bitmedi ama tüm Five Nights at Freddy'sleri 3'e yani 4 yok. Tek bu var. 4 yerine Dark Rooms var. Five Nights at Freddy's serisi bitti. Ama Help Wanted devam edecek. Yani şunlara falan şöyle. Neyse. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.